Nefes kesiyor.
Cars coming, I stop you. You know I always got you. You know I always got you. Push it to the side, even if it means that I die.
Bu kadarcık suyumuz kaldı.
Wouldn't hesitate about it, wouldn't even think about it. I know I really love you. Push it to the side, means that I die.
Bu akşam menümüzde beyaz peynirli makarna var.
Wouldn't hesitate about it, wouldn't even think about it. I know I really love you. Wheels in your hands, I guess we need a new plan.
Sonunda Bezirgan'a ulaştık.
There's a motel a mile down the road.
Bezirgan.
Bizi neler bekliyor bugün acaba?
<laughs> Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Günaydın.
Günaydın.
Bugün 8. gün. Medusa Camping'de uyandık. Güne yine erkenden başladık. Bugünkü hedefimiz ilk önce gidip Patara'yı gezip görmek olacak.
Antik kenti göreceğiz.
Aynen öyle. Sonrasında çantalarımızı burada bıraktık. Gelip çantalarımızı alıp yola devam edeceğiz.
Patara'ya gelirseniz alışveriş yapabileceğiniz çok güzel yerler var. Odalar var, kampingler var, restoranlar var. Fakat çok küçük bir yer. İçinde eczane bile yok. Güzel köpecikler var. Daha antik kente girmeden kalıntılar göstermeye başladı kendini. Bayağı büyük bir alana yayılmış dedim. Çünkü şurada ileride de, bayağı şurada ileride de kalıntılar var. Bunlar yeraltı mezarları. Olgu mezarlık olarak geçiyor. Tek bir girişi var. Tünel gibi geçiyorsunuz. Dikdörtgen bir yapısı var. Tek odalı mezarlar. Likya'da bilinen bir mezar türü biçimi bu da. Senin müze kartın var mı? Senin müze kartın? Giremezsin içeri.
Merhaba.
Plaj için 40 lira. Müze kartı olmazsa geçiş ne kadar?
30'ar lira kişi başı.
30'ar lira kişi başı. Şimdi seramik fırınlarını göreceğiz. Likyalılar gerçekten de gelişmiş bir medeniyet. Çünkü yani bu seramik fırınlarında çömlekler, amforalar gibi malzemeler üretmeye başlamışlar. Şöyle içeride çömlekler var. Kubbeli bir yapısı var. Arka tarafları da dikdörtgen. Burada seramik fırınları üretim aşamasında kullanılan yer. Burası bir antik kent. <laughs>
Ama içinde evler var.
Evet.
Tarlalar var.
Yaşayanlar var, evet. Şu sağ tarafımızda da bayağı zeytin tarlası falan var. İşte medeniyetlerin kaynaşması böyle bir şey. Ama bunlar daha üçgen başlıklı. Onlar daha sanki konik gibiydi.
Burası antik kentler, mezarlar. Burası tarla.
<laughs> Ben yaşardım ha burada. Milattan sonra 1. yüzyılda yapılmış bir yapı.
Şahane duruyor bence ya.
2000 yıllık bir şehir kapısı.
Kent kapısının hemen önünde büyük sekizgen bir çeşme yer alıyor. Biz devam edelim. <laughs> Bizimle beraber müze gezen arkadaş. Üstelik müze kartla da giriş yapmadı. <laughs> Kaçak giriş yaptı.
Stumbling home, we don't know where we're going. Should've turned back hours ago. Out of our minds, I guess we're sleeping outside. You're still a good time, even in the cold.
Arkamızda görmüş olduğunuz Abara 4 gemisi. Bu gemi Likyalıların Karadeniz'den Mısır'a kadar ticaret yaptığını anlatması için Bulgaristan'ın Varna kentinde, şehrinde yapılmış. Tamamen sazdan, döneminde de çünkü tamamen sazdan yapmışlar. Tiyatronun hemen yanında meclis binası var. 1400 kişinin içeri sığabileceği şekilde hazırlanmış. Küçük tiyatro yapısına benzer bir yapısı var. Yapımında kireç taşı kullanılmış. Yani bu mermerimsi dokusu buradan geliyor.
Bu şehre su getirdik. Duvarlar inşa ettik.
Patara Antik Kent'teyiz. Şu an burası da Patara Antik Kent'in tiyatro bölümü. Çok güzel korunmuş. Tam arkasında da meclis binası bulunuyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından gerçekleştirilmiş restorasyonu. Çok büyük bir kent. Kent kapısı da gözüküyor. Kent giriş kapısı. Güzel korunmuş, güzel bakılmış ama içerideki bir sürü şey yine arayacak olursanız British Museum'da. Bu konuya artık değinmiyoruz. Sadece burada olmak bile güzel. Aşağıda girişte gladyatörlerin üstlerinin ve kılıçlarının olduğu kabartmalar vardı. Basamakların bazı yerlerinde kayıplar olmuş. Oralara ahşap yapılmış. Onun dışında oturma düzenleri gayet sağlam duruyor. Çok tahrip olmamış bir yapı.
Burası milattan sonra 3. yüzyılda falan yapılmış. Neredeyse 5500-6000 kişilik bir kapasiteye sahip. Bu kadar sağlam kalabiliyor olmasının sebebi muhtemelen çok büyük bir kum fırtınasında bu antik tiyatronun tamamı kumla kaplanmış ve burayı kumlardan arındırarak çıkarmışlar. O yüzden bu kadar sağlam kalarak günümüze kadar gelmiş. Çok keyifli bir yer.
Kaçak giriş yapan köpüş çıkışa doğru ilerliyor.
İçeride kayboldu, nasıl merak ettim. Patara gözleme evine geldik. Abla bize çok güzel el açması gözlemeler yapacak. Şu tarafta Patara Antik Şehre giden yol var. Sabahtan bu yana gidiş geliş 4 kilometre yaptık bile. Saatimiz 12 oldu. Şimdi otobüs durağındayız. Otobüs durağındaki saatler çok ilginç. Sarnıçbaşı'na geçmeye çalışıyoruz Bezirgan için. Şöyle göstereyim. Saat 12. İki çeyrektekini beklersek ne Bezirgan ne Sarıbelen hepsi yalan olur.
Aç kapıyı Bezirgan başı olur.
<laughs> Yetişemeyiz. Zaten saat 12.30. Bizim bugün yürümemiz gereken bir 14 kilometre var. 4 kilometre yürüdük. Yorgunuz. Yorgunuz. Bakalım. Buraya geldiğiniz zaman Sarnıçbaşı'na giden otobüsler için yukarı çıkmanız gerekiyormuş.
Müzeye mi gideceksiniz? Sahile.
Yani ana yola. Buradan da Kalkan otobüsleri geçiyor. Ya çift aktarma yapacağız ya da buradan bir şekilde ana yola gideceğiz. Tunç da bu arada gelene geçene yol tarif veriyor. 40 yıllık gelemişli oldu adam. <laughs> Canım, Patara sahile nasıl gidiliyor?
Şurada.
<laughs>
Buradan böyle. Nereye? Müzeye mi gideceksiniz siz? Hangi sahile? Kum tepelerine mi? Nereye gidiyorsunuz?
Bir de soruyorsun değil mi? Kumtepe'ye mi gideceğim, müzeye mi gideceğim?
Tabii yanlış yönlendirmeyeyim şimdi adamı.
<laughs> Süpersin ya. Burada bir tane tabela var. <laughs> Akbel 4 diyor ama biz Patara'dan taksi tutmak zorunda kaldık. Çünkü otobüs saatleri çok,
3'teydi neredeyse.
evet, çok sıkıntılıydı.
2.30'daydı.
Şimdi buradan Sarnıçbaşı'ndan yukarıya doğru çıkıyoruz. Buradan kışın bir şelale akıyormuş neredeyse. 3-4 gün boyunca aşağı ta Kaş'a kadar su akıyor dedi. Kalkan'a kadar su akıyormuş. Hadi bakalım, bugün şimdi 3 ya da 4 kilometre kadar bir dik rampa çıkışımız var. Sonra da 7 kilometre Sarıbelen'e iniş var. Bezirgan'da mı kalacağız, Sarıbelen'e mi ineceğiz? Ona yukarıdayken karar vereceğiz artık. Muazzam yorucu bir yokuş çıkıyoruz ama karşı manzaramız da harika. Aşağısı Kalkan. Şurada arka arkaya görünen iki tane ada var. Bir tanesi fare, bir tanesi de yılan adasıymış. Birinde fare çokmuş, diğerinde ise yılan. Bezirgan yokuşu için ne düşünüyorsun?
Bittik.
Ne kadar geldik?
<laughs> Rakım olarak toplamda deniz seviyesinden <laughs> 522 metre yüksekteyiz.
Çıkacağımız yer de şurası.
<laughs> Hayır.
<laughs> Az önce Tunca diyorum ki yani sol tarafımızda inanılmaz güzel bir deniz manzarası var. Bizim ne işimiz var dağda, tepede, Likya yolunda?
Hava da güzel ya. Tam yüzülecek hava.
Evet, girelim denizimize, ne işimiz var burada? <sighs> Ama problem şu, birdenbire çok dik bir yokuş çıkıyorsunuz.
Problem şu, biz deliyiz. <laughs> Aklımızdan zorumuz var.
<laughs>
<laughs>
Nefes kesici, nefes. <laughs> Ya seni çok seviyorum. Ama var ya, bu yol beni mahvetti. Aç kapıyı, Bezirgan başı, Bezirgan başı. Yukarıya çıktıkça bu arada güneşin etkisi biraz azaldı çünkü rüzgar esiyor. Bir an dedim ki yani beynime güneş geçti. Çünkü hem saçmalamaya hem gülmeye hem acı çekmeye <laughs> başladık. Karma karışık duygulardı. Daha iyi misin sevgilim? Bu arada izler. Hello. Ne oldu? Yine mola verdik.
Mola yok, bitti.
<laughs> İkinci kilometredeyiz. Ama öyle böyle bir dik yokuş değil ya. Aşkım yaşıyor musun? <laughs> Hadi ileride su varmış bak. 2 litre su bitirdik. Yok, 3 litre su bitti. Su bulmamız lazım.
Şu an bu ne kadar kıymetli biliyor musun?
<laughs> Bir tane sarnıça geldik. İçeriye yılan düşmüş.
Ya da girmiş.
Ya da girmiş bir şekilde. Ama bir tane şeyin üzerine tutunmuş kalmış.
İçine. Aa, kalp bir sürü var hem de.
Bir sürü. Aa evet.
Evet. Bir tane yok, bir sürü var.
Yani tam kameradan belli oluyor mu bilmiyorum ama. Evet bak, bayağı uzunlamasına yanda yüzenler de var. Şu büyük olanmış bak. Evet. Biz de su içebilir miyiz buradan diye düşünüyorduk.
Hayaller.
Bezirgan'a giderken bu sarnıcı görürseniz tepedeki, boşuna su içmeyin. Bu taraftan. Yol böyle. Geldik. İşte Bezirgan Yaylası.
Ruhum içimden çıktı. Neye geldik? Bu ne ya böyle? <laughs>
<laughs> Saat 3.30. Şimdi sularımızı takviye edeceğiz. Bir de yol durumunu öğreneceğiz. Ona göre ya burada kamp atacağız ya da Sarıbelen'e geçeceğiz.
Ama işte asırlık ambarlara geldik. Merhabalar. Sarnıçbaşı'ndan çok dik bir yokuşun ardından sonunda Bezirgan'a ulaştık. Bezirgan güzel bir yayla, çok küçük bir köy ama buranın şöyle bir özelliği var. Burası Likya yolu üzerinde. Likya'nın lahitlerinden, lahit yapısından feyz alınarak, onları örnek alarak yapılan ambarlar. Bunlar yaklaşık 300-400 yıldır kullanılan tahıl ambarları. Bir özelliği şu, sedir ağacından yapılma. Sedir ağacı olduğu için içerisine böcek girmiyor, sinek girmiyor. Kenarlarda da küçük kedi delikleri var. Kedi deliklerinin olmasının sebebi de şu, onlar da arada sırada içeri girip kontrol ediyorlar. Eğer fare falan varsa onları kapıyorlar. Gerçekten de çok güzel yapılar var. Bir tanesi taş olmak üzere toplamda 125 tane tahıl ambarı var. Sadece biri taş, diğerlerinin tamamı ahşap.
Bugün Patara'da güne başladık. Patara'yı gezdik. Gerçekten çok büyük bir antik kent orası. Yani en az 2 saat ayırmanız lazım layıkıyla gezmek için. Sonrasında orada bayağı bir yürüdük bu arada. Çünkü normalde içeri araç girebiliyor. İnsanlar araçlarıyla gidip işte yakın yerlere arabalarını park edip öyle geziyorlar. Biz komple girişinden itibaren bütün <laughs> Patara'yı yürüdük. Oradan çıktık. Dolmuş duraklarına geldik. Dolmuş duraklarında saat 3 gibi falan yazıyordu herhalde. 2.30-3 gibi yazıyordu galiba minibüs. Ve 2,5 saat orada beklemektense atladık bir arabaya. Sarnıçbaşı'na kadar geldik. Sarnıçbaşı'ndan da başladık yürümeye. Gerçekten çok ciddi bir çıkış. Çok deli gibi bir çıkış var orada. <laughs> Yoldan soğudum öyle söyleyeyim. Suyumuz bitmek üzereydi, böyle kılı kılına. Hani böyle koklata koklata içtik suyu kendimize. Yolda kuyular var ama kuyular yılanlı. Kapakları yok, içindeki sular çok pis. Bazıları kurumuş. Sonra Yeşim böyle bir elim eli <laughs> şişmeye başladı, bir şeyler oldu. Bir anda bir düzlüğe çıktık. O düzlük bize gerçekten çok iyi geldi ve o düzlük bizi Bezirgan Yaylası'na kadar getirdi. Ambarları gördük. Zaten hemen yan tarafta su vardı. Sonrasında Sarıbelen'e kadar devam edecektik. Ama baktık saat artık 4.30-5'e gelmeye başladı. Burada market var, sağlık ocağı var. Hemen çeşme yanı başımızda. Burada kalıp yarın yola devam etmeye karar verdik. Birazdan çadırı kuracağız. Sonra yemek yiyeceğiz. Bezirgan'dan tekrar merhaba. Bu akşam menümüzde beyaz peynirli makarna var. Bir paketi tam yaptım çünkü dışarıda bir misafirimiz var. Bak yatıyor, bekliyor.
O şimdi bu gece bizi koruyacak. Yarın peşimize takılmasa bari. Nasıl geçti günün?
Benim mi? Güzel. Çok keyif aldım aslında. Çok yoruldum ama çok da keyif aldım. Özellikle Bezirgan'a geldiğimde <laughs> inanılmaz bir mutluluk yaşadım.
Hakikaten ya.
Magnum yedik ya, dondurma yedik. <laughs>
Ama Bezirgan'a girdiğimde gerçekten ben de çok mutlu oldum. Çünkü çok yorucuydu parkur.
Çıkış çok zorluydu. Yani 3-4 saatte çıktık ama o kadar çok güneş vardı ki yani güneş yordu.
Bir de
Başka bir şey değil, sadece güneş yordu.
ya biz kaç gündür hani ara sıra böyle su konusunda mızmızlanıyoruz, nazlanıyoruz falan ama bugün su içmeye gerçekten korktum.
Bitecek diye değil mi?
Evet. Bir de yediğimiz gözlemeden mi neden bilmiyorum. Çok susadım yani.
Yok, çok güneş vardı bugün. Çok fazla güneş vardı. Yani bence bu yol Kasım'da falan yürünmeli. Bugün yağmur yağsın diye <laughs> dua ettim ya. Yağsın dedim, hiç önemli değil. Bezirgan'da üşürsünüz diyor herkes. Ben diyorum ki donmak istiyorum artık.
Evet, dışarısı bayağı esiyor ama biz çadırımızı çok güzel yere kurduk. O diğer tarafı kursak orası bir de tam 4 tane yamacın ağzı ya. Orada çok daha şey olurdu. Rüzgar olurdu.
Çok rüzgar var. Zaten şu anda da çok rüzgar var. Çadırın içinde yapmak zorunda kaldık yemeği.
Çadırın içi ısınıyor ama.
Evet. <laughs> Yine de bugün Patara antik kentini gezdik. Sonrasında Bezirgan'a ulaştık. Bezirgan'dan da yarın Sarıbelen, mümkünse de Gökçeören köyüne kadar devam edeceğiz. Gel bakalım Pepito, gel. Bekle bakalım. Hoppa.
Nasıl bekliyor?
<laughs> Otur kalk öğrettik ya. 2 dakikada. Otur bekle.
Bu da senin hakkın. Afiyet olsun. Hadi ye. Oh. Güzel mi? Ben yaptım.